Eşyalarım, salıncak. Yine ben. <laughs> Dün Faselis'teydim. Tekirova Faselis, Antalya Kemer'e bağlı. Alacasu Koyu'na geldim. Muhteşem bir yer. Koy burası. Hiç kimse yok. Issız. Şöyle şuradan bir göstereyim. Arkamda deniz. Şurada da bir su akıyor. Böyle bir dağ yolu burası. Kapatılmış. İki Rus gördüm. Aslında ben girecektim. Girişte kapalı olduğu yazıyordu buranın. Çok uzun bir yol. Milli Park burası. Ya sordum, dedim hani girişte kapalı yazıyor ama siz oradan geliyorsunuz dedim. Dedi orada dedi başkalarını da gördük biz de. Çok kişi gördük filan. Ha öyle mi dedim. Tamam teşekkürler dedim. Herhalde belki artık ilgilenmiyor. Kafe falan vardı yukarıda. Dedim artık kimse ilgilenmiyor herhalde. Evet, burada bir çeşme buldum. Ancak çeşme kuru. Tabii ben kaynak suyu almaya gidiyorum. Yani şu akan suda. Adını buradan alıyor olmalı burası. Alacasu diye. Çok güzel bir şey. Dağlardan geliyor kaynak suyu. Biz de nasipleniriz inşallah. Doğal filtre. Bu kum taneleri suyu filtre ediyor. Muhteşem bir su. Full mineral.
Allah. Ayakkabım ıslandı. Oh. Ama 5 litre kaynak suyu edindim. Çok ağır bir yüküm var. Sırtımda devasa sırt çantam. Askeri intikal çantası oldukça büyük yani. Bir de bugün girdim A101'e. Oo, şu büyük çantalar var ya hani satılıyor. Poşet değil şeyde, BİM'de filan A101'de. Onu başına kadar erzak doldurdum da öyle geldim. Çünkü haritadan bu yola baktım. O kadar uzun bir yol ki. Kaç günde bitiririm bu yolu bilmiyorum. Dağlardan, koylardan geçiyor böyle. Issız. İşin en güzel tarafı da bu. İşte ben bana bir hafta yetecek erzağı aldım. <laughs> Ama bu sefer kollar, omuzlar, sırt mahvoldu. Perişan oldum, parçalandım. Buna değiyor ama. Çadırım. <laughs> Deniz. Adalar falan var orada.